Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün rengiyle hepimizin çok sevdiği pancardan bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum, ben çok severim. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Pancarda betalain adlı bir madde var ki bu gerçekten çok yüksek miktarda detoksu çok iyi sağlayan ve çok yüksek miktarda antioksidan içeren bir madde. Bu maddeden dolayı da aslında birçok hastalığa karşı pancar gerçekten koruyucu etkide. Birçok bilimsel çalışma özellikle kansere karşı, kalp hastalıklarına karşı, diyabete karşı pancarın çok olumlu etkiler gösterdiğini bize göstermekte. Pancar yüksek miktarda lif içerdiği için de kabızlık şikayeti yaşayan kişilerde de gerçekten çok etkili. Eğer kabızlık şikayetiniz varsa pancar vazgeçilmez bir besininiz olmalı. Peki pancarı biz nasıl tüketebiliriz? Elimde gördüğünüz bir tarifte örneğin biz pancarı haşladık, püre haline getirdik ve humusun üzerinde bu şekilde hem görsel olarak daha keyifli olmasına yardımcı olduk hem de tabii ki besleyicilik oranını da arttırmış olduk. Pancarı isterseniz küp küp doğrayıp biraz sirkeyle tüketebilirsiniz. Veya sade tüketebilirsiniz çiğ olarak. Yoğurtla karıştırabilirsiniz, rende yapabilirsiniz. Salatalara, çorbalara, pişmiş yemeklere her şeyi ilave edebilirsiniz. Pancar gerçekten çok sağlıklı. Mutfağımızda ne kadar çok kullanırsak da o kadar iyi olur. Kırmızı pancarda beta-siyanin adlı bir madde var ki bu madde özellikle kanın oksijen taşıma özelliğini arttırmakta. Yani kansızlığa çok iyi gelmekte. Bu yüzden eğer kansızlık şikayetiniz varsa yine pancar mutlaka tüketmelisiniz. Hatta kırmızı etle birlikte pancarı tüketirseniz de çok daha etkisi artacaktır. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.